Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zerdeçallı sebzeli mercimek çorbası tarifimi paylaşacağım. Sizleri çok bekletmeden videoma geçiyorum. Daha önceden yıkayıp hazırlamış olduğum sebzelerimi doğramakla başlıyorum yemeğime. Öncelikle bir adet patatesim, bir adet soğanım, yarım kabak, bir tane yeşil biber, bir tane havuç, iki diş sarımsağımı doğramakla başlıyorum. Hepsini doğrayıp tencereme alıyorum orta büyüklükte. Gelişi güzel doğruyorum. Sizler de evde bulunan sebzelerinizle rahatlıkla bu çorbadan yapabilirsiniz. Hepsini doğradıktan sonra ocağımın altını açıp yemeğimi ocağa bırakacağım. Patateslerimi de doğradım. Şimdi de biberlerimi doğruyorum. İki diş sarımsağım var. İnanın çok lezzetli bir çorba oluyor. Sizlere de denemenizi tavsiye ederim. Son olarak havuçlarımı doğruyorum. Bütün sebzeleri doğradım. Şimdi doğramış olduğum sebzelerin yağını suyunu koyup ocağıma alıyorum. Bütün sebzelerimi görmüş olduğunuz gibi doğradım. Şimdi de bir su bardağı kırmızı mercimeğim var. Onu ilave ediyorum. Evde kullanmış olduğumuz klasik su bardaklarından. Bir buçuk litre kadar sıcak suyum var. Onları dökeceğim tencereme. Sıcak ya da soğuk fark etmez. Sizler de istediğinizi kullanabilirsiniz. Şöyle bir buçuk litre suyumu tencereme döküyorum. Ocağımın altını açtım. Sebzelerim yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum ve hemen biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı toz zerdeçalım var, onu ekliyorum. Çorbaya rengini veren aslında zerdeçal. Bazı videolarda bir çorba kaşığı, bir tatlı kaşığı zerdeçal hani atın diyorlar. Bu çok fazla bir zerdeçal. Yani çorbayı çok acılaştırabilir. Ben sadece rengini vermesi için yarım çay kaşığı kadar kullandım. Kaşığın ucuyla biraz da kimyon atıyorum.
Bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Baharatları siz de kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Sevdiğiniz baharatları da ekleyebilirsiniz. Çorbamın ağzını kapatıyorum. Sebzelerim yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Çorbam yaklaşık on beş dakika boyunca pişti. Sebzelerim de yumuşadı artık. Ben de blenderımla pürüzsüz bir kıvam alana kadar çekiyorum. Çorbamı pürüzsüz bir kıvam alana kadar çektim. Görüntüsü çok güzel. Bu arada biraz da su ekleyeceğim çorbaya çünkü bayağı bir suyunu çekti. Toplamda ben iki litre kadar su ekledim. Siz de kıvamını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi biraz suyumu ekliyorum. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Siz de koyuluğunu kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. on dakika kadar orta ateşte pişirdikten sonra altını kapatıp üzeri için yağını hazırlayacağım. Sosu için bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağım eridikten sonra bir çay kaşığı kırmızı toz biberim var. Onu ilave ediyorum. Rengi çıkana kadar karıştırıyorum. Siz isterseniz sevdiğiniz baharatlarla da yapabilirsiniz. Naneyle de yapabilirsiniz. Ben kırmızı toz biber kullandım. Sosum hazır. Dilerseniz çorbanın içine döküp karıştırabilirsiniz. Ben servis esnasında çorbamın üzerine dökeceğim. Sizin isteğinize bağlı. Şimdi servisini yapıyorum. Üzerine sosunu gezdiriyorum. Çok lezzetli bu tarifimi denemeyi unutmayın. Afiyet olsun.